Afiyet olsun oğlum. Sen süt mü içiyorsun? He babacığım. Biberonu da tutuyor ne? Öbür elinde de tut bakayım. <laughs> Sen büyüdün mü lan o kadar? Aferin benim oğlum. Hı? <laughs> Aferin. Aferin, öyle tut iç. Tamam mı oğlum? Aferin benim oğluma. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Paşam benim. Aferin oğlum. Hadi doyur karnını, gezmeye gidelim. Tamam mı? Atta götüreyim mi seni oğlum? He babacığım. Atta götüreyim mi? <laughs> Sen büyüdün mü oğlum? He? Sen kocaman mı oldun? He babacığım.
Tabii daha yeni belli ediyor bak, görüyor musun?
Hadi ye bakayım. Hadi hadi, bitecek o, çabuk.
Hadi.
Bitir onu çabuk.
Tok mu karnın anneciğim?
Hadi onu bitir, atta gideceğiz. Hadi babacığım. Hadi oğlum bak. Kocaman oldun. Üç buçuk ay geçtin Kuzey.
Karnı tok ya.
Hı, tamam verirsin sonra yemez.
Evet.
Biraz sonra verirsin de. Yer olur bence. <laughs>
Şimdi çeker bana.
Bak bak bak. Hadi oğlum. Hadi bitir onu babacığım.
At elinden iteliyor.
Afiyet olsun babacığım. Aslan oğlum benim.
Beni eme eme eme.